Ama dur, şunu şey yapacağım.
Bence erken başvuru bir risk aslında. Bir risk alıyorsunuz. Çünkü erken başvuruda commit etmeniz, yani o durumda başka bir okula başvuru atmıyorsunuz erken başvuruda o ligdeki okullarda ve hani bir risk yani. Ben çok emindim, hani ben Harvard'da okumak istediğimi biliyordum ve başından beri yıllardır da bunu söylüyordum. O yüzden Harvard'a başvurdum. Erken başvurularda bir okula başvuru atıyorsunuz. O erken başvuruda o okula kabul alırsanız gitmek zorundasınız. Yoksa diğer okullara hani başvuru atamıyorsunuz etik olarak. Bu bağlayıcı bir unsur tabii ki. O yüzden o okula gerçekten gitmek istiyorsanız erken başvuru kararını vermelisiniz. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü kabul alıp gitmemeye karar verip başka okullara gitme şansınızı da bu noktada yok edebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Öncelikle emeklerinin karşılığını almak beni çok mutlu etti. Ben çok motive oldum çünkü ilerleyen zamanlarda vatanıma dönüp hizmet etmek için, çok daha güzel işlere imza atmak için, güzel şeyler, daha farklı şeyler öğrenmek ve öğretmek için güzel bir adım olduğunu düşünüyorum. Kendimle hem gurur duyuyorum, hem tanıyacağım güzel insanlar, güzel hocalar, güzel başlangıçlar için heyecanlıyım. Hem de emeklerimin karşılığını aldığım için tabii ki mutluyum.